Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, bugün ne yapıyorum? Bugün iftar menümüzde Adana şiş yapacağım. Fırında Adana şiş yapacağım. Burada şöyle tepsimi hazırladım. Şişlerimi de bir güzelce yıkadım. Şimdi malzemelerimi gösteriyorum. Burada 1 kilo orta yağlı kıymam var. 3 yemek kaşığı acı pul biberim var. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı tuz. Şöyle bir miktarda kuyruk rendeleyeceğim sevgili arkadaşlarım. Adana'ya kuyruk çok güzel yakışıyor. Hem de çok lezzet veriyor yani. Şimdi malzemelerimi önce bir etimi baharatlarla güzelce bir iyice yoğuracağım. Yoğurduktan sonra sevgili izleyicilerim, süreniz varsa 1 saat, 1,5 saat daha fazla biraz etimizi dinlendirmemiz lazım. Evet, şimdi videoma başlıyorum. Videoma başlamadan önce sizlerden ricam arkadaşlar, videoları izleyip beğeni yapıp güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beğenileri unutmayın diyorum sevgili izleyicilerim. Şimdi az sonra yine devam ediyorum videoma. Şimdi bu kadar kuyruk rendeledim sevgili kardeşlerim. Bu da yeterli olacak. Et de biraz yağlı. Şimdi etimizle baharatlarımızı buluşturuyorum. Evet, şimdi bir tatlı kaşığı karabiberini ekliyorum. Bazıları karabiber eklemiyor sevgili arkadaşlarım. İsteğinize bağlı. Acısı da yine damak tadınıza göre tatlandırabilirsiniz acısını. Ben burada 3 yemek kaşığı koydum. Şunu da sonra ekleyebilirim. Yine burada bir yemek kaşığı da tuzumuz var. O da fazla gelecek. Biraz hepsini eklemiyorum. Şimdi etimizi yoğurmaya başlıyorum. Kuyruğunu ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek gayet iyi yoğurmamız lazım. Tutması için. Bu biberi de ekliyorum. Biz acılı seviyoruz çünkü. Evet, bu şekilde iyice özleşinceye kadar etimi yoğurmaya devam ediyorum. Evet sevgili izleyicilerim, etimi çok güzel yoğurdum. İyice tuttu, sakız gibi, bakar mısınız? Bu eti sevgili arkadaşlarım koyunun boşluk kısmından çektirdik. Boşluk kısmının eti hem lezzetli oluyor, yağlı olduğu için tabii ki. Yağlı et her zaman için lezzetli oluyor biliyorsunuz.
Şimdi etimi dinlendireceğim. Biraz üzerini kapatıp 1 saat kadar dolapta dinlendireceğim. Ondan sonra yine görüşürüz. Evet, şimdi kıymamızın üzerine streç filmle kapattıktan sonra dolaba alıyorum. Evet sevgili izleyicilerim, yaklaşık etim 2 saat kadar dolapta kıymamı dinlendirdim. Şimdi tekrar yine biraz şöyle elimi suya batırarak, mutlaka elinizi suya batırın yapışmaması için, daha güzel tutması için. Bayağı özleşmiş zaten, iyi yoğurmuştum. Şöyle suya batırıyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Yeniden elimle de biraz suya batırarak yoğuruyorum. O zaman daha kendini toparlayacak. Bu şekilde yaptığımız zaman. Sevgili arkadaşlarım, hani bazıları diyor ben yaptım tutmadı, şişten düştü diye. Onun için gayet iyi yoğurmamız lazım. Bir de etin tuzunun belli olması lazım. Yani tuzsuz olursa da et tutmaz şişten. Bunlara da püf noktalar var. Onları da sizlere söyleyelim. Evet, yine şöyle batırıyorum. Suladığım zaman da daha iyi şekil alıyor. Yani kıymayı o kadar iyi yoğuracağız ki kıyma kıymalıktan çıkacak, hamur gibi olacak. Yine suya batırarak biraz yoğuruyorum. Ve şöyle şimdi toparlıyorum. Görüntüsünden de nasıl özleştiği belli zaten. Evet, şimdi şişlerime takıyorum. Şişlerimi de yıkadım, kuruladım sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir yumurta büyüklüğünde alıyoruz. Büyük alalım. Şeyler küçük olmasın aldığımız toplar. Çünkü piştiği zaman da et kendini sıkışacak, küçülecek. Onun için şimdi şu elimi değiştirmem lazım. Şimdi şöyle fırın tepsimi aldım sevgili izleyicilerim. Ben bu şekilde yapıyorum. Izgarayı şu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde yerleştiriyorum. Yalnız fırın kağıdı seriyorum altına. Evet, tepsimi bu şekilde hazırladım. Evet, şimdi yumurtadan büyük şöyle toplarımı aldım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şişimizi saplamaya başlıyorum. Şöyle bir tanesini de sizlere yakın gösterelim. Ucunda boşluk kalabilir, kalmayabilir. Önce şöyle bir orantılı bir şekilde şişimize yerleştiriyoruz. Yine elimizi suya batırıyoruz.
Şu uç kısımlarını da yapıştırıyorum. Ve şimdi şöyle şekil veriyorum. İşte Adana şişimiz. Tepsiye alıyorum. Şöyle bir tane daha alalım. Evde yapabileceğimiz pratik, bir o kadar da lezzetli, dışarıya göre hem çok ekonomik. Sevgili kardeşlerim, herkesin yapabileceği evde Adana şiş. Evet, şu uçlarını da iyice kapatıyorum. Etimi şişlerime takmaya devam ediyorum. Sevgili kardeşlerim. Dediğim gibi dağılmaması için püf noktasından bir tanesi Adana şişin iyi yoğrulması, tuzunun iyi olması, bir de şişte çok az olmaması. Şişte çok az olduğu zaman da tutmaz. Şimdi zaten bu sulanacak. Sulanınca da suyunu çektiği zaman etimiz küçülecek. Şu uçlarını da iyice şişimize şöyle pekiştirelim. Şimdi şişlerimin hepsini de bu şekilde hazırladım. Biraz domates ve acı biber de ekledim. Şimdi 200 derece sıcaklıktaki fanlı alt üst pişiren bölümünde 20-25 dakika içerisinde pişer sevgili arkadaşlarım. Fırına gönderiyorum. Şimdi şişimiz orada pişerken yanına olmazsa olmazı soğan salatasını yapıyoruz. Burada bir adet soğanım var. Ay şeklinde doğruyoruz soğanımızı. Şu şekilde.
Şimdi soğanlarımızı ay şeklinde doğradık. Şöyle de ayırdık birbirinden gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber. Sevgili kardeşlerim. Şöyle bir tatlı kaşığı da sumak. Burada da yarım limonun suyu. Şimdi bir miktar da zeytinyağını ekleyelim. Salatamız da hazır. Etimiz de pişmek üzere. Şimdi bunu da bir güzel karıştırıyoruz. Evet, salatamız da servise hazır sevgili kardeşlerim. Evet, doğradığım turplarla da salatamızı şöyle süsledikten sonra bunu da bir kenara alıyorum. Sevgili izleyicilerim, Adana şişimiz hazır, sunuma hazır sevgili izleyicilerim. Şimdi burada ben salatamızı da hazırladım. Yufkamızı da aldım, hazırladım. Lavaşın arasında tüketmesi tabii ki güzel oluyor. Domateslerimiz de gayet güzel pişmiş. Biberlerimiz de aynen öyle. Oh oh oh, mis gibi. Burada da yine biberler. Şimdi sunumunu yapıyorum sizlere. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi sizlere şöyle şişimden çıkarıyorum. Gayet de güzel çıktı. Yapışmadı hiç şişe gördüğünüz gibi. Lavaşın arasında. İsterseniz piyazı yanına koyup tüketebilirsiniz. İsterseniz ayrı tüketebilirsiniz. Sevgili izleyicilerim, şöyle bir tanesini de arasını açıyorum. İçi de gayet güzel pişmiş. Sevgili izleyicilerim, bugün de sizlerle birlikte fırında Adana şiş kebabı yaptım. Adana şiş kebabımızın yanında olmazsa olmazı soğan piyazı, ayranımız, lavaşımız. Sevgili kardeşlerim, bugünkü videomda bu kadar. Başka videolarda, başka tariflerde sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diyorum. Bayrama 3 gün kaldı değerli arkadaşlarım. Herkesin bayramını da şimdiden kutluyorum. Mübarek olsun, hayırlara vesile olsun diyorum.